Daha süresi var, okumadım.
Eski tip takograflarda bazı sürücüler buraya bir materyal koyarak gerçek hızlarını gizleyebiliyorlar.
Yapmış adam. yüz, yüz yirmi görüyor musun? Grafik çizmiş. Bu analog.
İşte bu eski tip takografların yerine bu yeni dijital takograflar takılacak.
Ya eskiden oluyordu. Sigara izmariti koyuyorlardı eski takograflar. Şimdi yeni takograflarda öyle bir sistem yok. Başkasının ehliyetini kullanıyorlar. E, taahhütnameli araçlar var İstanbul içinde. Şehirler arası çıkamıyor, taahhüt veriyorlar. E şoförler burada kullanıyor taahhütnameli aracı. Uzun yola çıkacağı zaman takıyor ehliyeti. Ehliyeti tertemiz. Tertemiz yola çıkıyor. Ehliyet temiz ama şoför yorgun. Şoför yorgun, uykusuz yola çıkıyor. Yani şimdi yapanlar var, yurt dışında yaptırıyorlar. Yurt dışından gelip yapanlar var. Kumanda koyuyorlar, istirahat gösteriyor. Araç yolda gidiyor, kumandayı basıyor, araç istirahat gösteriyor tertemiz. Yola gitmemiş gibi gözüküyor.
Ne oldu?
Şoförün kaç kilometre yol yaptığını, kaç saat araç kullanacağını, yani istirahatlerini, dinlenmesini hepsini uyaran bir cihazdır yani. Hız sınırlarını sekseni geçemez, doksanı geçemez otobanda. yüz hız sınırı vardır otobüslerin. yüzü geçemez normalde. Yani istirahat yapmaları lazım. Kaç saat araç kullanacağını, kaç kilometre gideceğini, nerede duracağını her şeyini söylüyor mesela, kaç saat duracağını. dört buçuk saat gittin diyor, kırk beş dakika dinleneceksin diyor. Bir dört buçuk saat daha gidiyor. on bir saat dinlenmesi lazım. Şoförün yatması lazım. Nasıl kandırıyor? on bir saat gidiyor, e, dokuz saat gidiyor. Ehliyeti alıp başkasının ehliyetini koyuyor. Devam ediyor. Başka şoförün ehliyetini koyuyor. Veya aileden birisinin ehliyetini alıp devam edenler var. Çift ehliyet kullananlar var. Otogarda kendi ehliyetini koyup başkasının ehliyetini koyabilir. Yani denetimden geçiyor. Denetim olduktan sonra her şey normal. Yurt dışından gelen arkadaşlar yapıyor, görüyoruz. Kumandaya basıyor, istirahat gösteriyor. Araba seksende de gitse sıfırda duruyor, istirahatte. Oradan kullanım süresi yırtabil alabilirler yani kendilerine. Kullanım süresi çıkartıyorlar oradan şoförler kendilerine. Ya soran çok, abi buna ne yapabiliriz de öyle bir sistem yok yani şu an. Ama yurt dışından gelip yapanlar var.
Peki bunun cezası ne? Mesela geldi bir tane takografçıya yaptırdı. Bunun cezası var mı?
Cezası derken yani yakalandığı zaman polise büyük cezalar var. Araç bağlamaya kadar gider.
Hı hı. Sizin için?
Takografçıya da cezası var, yapana da, yaptırana da hepsine büyük cezalar var.
Hı hı.
Çok tehlikeli olaylar bunlar yani.
Yine de ama bu riski alıyorlar.
E tabi alanlar var çok.
Anladım.
Tırcılarda genellikle oluyor. Otobüs piyasası da soruyor. Yurt dışına çıkan tırlarda oluyor genellikle bu düğme olayları falan. Düğmeye basıyorsun, istirahate geçiyor. Yani dijital takograflarda dediğim gibi biraz zor.
Anladım.
Tabii başkasının ehliyetiyle aynen başka ehliyetle gidiyorlar yola. Çift ehliyet, üç ehliyet gidenler var.
Üç ehliyetle gidiyor.
Tabii buradan adam Erzurum'a gidiyor. Tek şoför gidiyor. Ama üç tane ehliyet tabii.
İstirahat etmeden
Yani şoförler buradan Erzurum'a üç ehliyetle gidebiliyor. Tek şoför üç ehliyet kullanıyor, evet.
mola vermiyor.
Arkadaşın, eşin, dostunun ehliyetini almış gidebiliyor yani üç ehliyetli. Gidenler var, duyuyoruz. Görüyoruz, adamın cebinde üç tane ehliyet çıkıyor üstünde. Bunlar eski takograf, analog takograflar. Gene kullananlar var bunları. Ama bunların bir an önce değişmesi lazım. Yasal olarak da artık geçerli değil. Bir an önce de muayenede ağır kusur bırakıyor muayene istasyonu. Hilesi yani bunda kayıt yok. Sadece kağıda kaydediyor. Dijital takografta beyne kaydediyor, bir sene boyunca silinmiyor. Bu takografta kağıda çizer, hızı çizer, yaptığı hızı çizer. Kağıdı yırttığın zaman kayıt gitti. Kaydı bulamıyorsun. Şoför kaç kilometre gitti, kaç saat istirahat etti, hepsi bunda kayıtlıydı. Yok oldu şu an. Bunda da böyle var, olmaz mı? Her şeyde hile vardır da. Buraya bir parça yapıştırır. Mesela sekseni geçmez araç. Şuraya bir şey koyuyorlardı. Araç sekseni geçmiyordu. İstediği kadar gitsin. yüz yirmide gitse araç sekseni geçmiyordu. Mesela yüz yirmi beşlik, yüz kırklık kağıt takıyor. Araba sekseni geçmiyor. Yani hilesi daha çok bunun. Cihaza kaydediyor.
Çevrildiğinde
Cihaza kaydediyor. Polis cihazı takıp alabiliyor. Rapor halinde de döküman verebiliyor. Cihazı takıp da bütün verileri alabiliyor. Bir senelik alabiliyor polis. Şu an ehliyeti okudu. Kart resmi çıktı burada. Şu an şoför yola devam edebilir. Şu an hazır devam edebilir. Polis rapor istediğinde yirmi dört saatlik alabilir. Grafik rapor alabilir. Her türlü rapor verir. Kaç kilometre yol yapmış, aylık verir, haftalık verir, gün gün hangi güne gitmek istersen altı aylık rapor alabilirsin. yirmi dört saatlik rapor, yani burada aracın şase numarası da, plakası yazar, şoförün ismi yazar. Kaptanın ismini buradan kimlikten polis kontrol etmesi lazım normalde. Birinci şoförden çıkartıp ikinci şoföre koyup beklemesi lazım. Çift şoför giden arkadaşlar kartı çıkartır, yerlerini değiştirirler. Kart alır veya kendi kullanır tek şoför gidiyorsa. İstirahat etmesi lazım. dokuz saat gider, on bir saat en az istirahat etmesi lazım.